Bismillah vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Evet, vakte zamana yemin olsun ki buyuruyor Cenab-ı Hak, İnsanlık, insanlık büyük bir husran içinde, bir delalet, bir gafletin içindedir. Umerasıyla, şurafasıyla, ulemasıyla büyük bir sapkınlık, bir azgınlık içindedir. Azgınlık içindedir. Anca bunların içinde Allah'a iman eden, tevekkül eden, teslim olan ve Allah'ın razı olacağı işleri işleyen, yani hayatı peygamberden öğrenen, hayatı peygamberden öğrenen, onun şeriatine, onun tarikatine, onun sünenatına bütün varlığıyla tabi olan, salih amel bu. Her şeyiyle ona uyan, ne pahasına olursa olsun hakkı ayakta tutmak için, hakkı hakim kılmak için, hakkı hakim kılmak için ne kadar çalışılıyorsa, hakkı çökertmek için, müminler de hakkı hakim kılmak için o kadar çalışmaları lazım. İşte hakkı hakim kılmak için hakkı tavsiye edenler, hakkı yaşayıp yaşatma gayretinde olanlar ve bu uğurda uğradıkları haksızlıklara sabredenler, birbirlerini sabra davet edenler, yani dünyanın fani olduğunu, geçici olduğunu bilip, gönüllerini ahiret nimetlerine yönlendirip, dünyadaki belli çilelere, zorluklara gerektiğinde talip olabilenler, bunları göğüsleyebilenler, fedakarane davranabilenler, işte bunlar müstesna buyuruyor Allah-u Teala. Bunlar müstesna. İşte insanın tercihi, düşüncesi ortada.
Ayetin birinci şıkkında olan husran, hızlan sınıfında mı olalım? Rezil olanlar, helak olanlar, perişan olanlar sınıfında mı olalım? Yoksa hakkı tavsiye eden, sabreden, amali salihte bulunan, efendim, Allah'ın rızasını kazanan, gufran sınıfında olanlardan mı olalım? Bu tercih önümüzde. Bunu yaşantımızla, muamelemizle efendim ortaya koymamız isteniliyor adeta. Buna göre de Cenab-ı Hak işte bizim hakkımızda kararını ishar edecek, açığa çıkaracak. Ya bize cemaliyle tecelli edecek, asr-ı saadete geri döneceğiz. Ya bize celaliyle tecelli edecek, bu zillet böyle devam edecek. Burada zillet, ebedi alemde zillet Allah esirgesin. Allah bütün ümmeti Muhammed'in yardımcısı olsun, nasırı olsun, muini olsun.